Değerli dostlar, herkese merhaba. Şu an e, yeni yapılan TOKİ'lerin bulunduğu bölgeleri geziyoruz. Geçen videoda e, şeyi gezmiştik. Orduzu'ya yapılan konutları. Şimdi Çamurlu Mahallesi'ne yapılan Çamurlu Mahallesi Beydağ eteklerinde olan TOKİ konutlarının oraya yapılan konutların olduğu bölgeye geldik. Şu an karşımızda Beydağ. Böyle dağın tepesinde şu anda dağda yürüyoruz. Şunlar özel müteahhitlerin yaptığı binalar. Sesleri duyuyorsunuz, şantiyede çalışıyor. Makinelerin seslerini duyuyorsunuz şu anda. Kırıcılar. Bu bulunduğumuz yer şu anda vericilerin olduğu tepenin alt kısmı. Bu şekilde Elazığ yolu, Malatya Elazığ yolu ya da çevre yolu kısacası. Alt kısımda Orduzu Pınarbaşı mevkisinin olduğu bölge. Ya bura, bulunduğumuz bu alan şehir gösteren. Yani bilenler bilir bunları, şehir gösteren burası bölge. Yeni yapılan TOKİ'leri de e, deprem konutlarının yapıldığı yer. Bu yol, şu gördüğünüz yol şöyle oraya doğru çıkıyor. Karşınızdaki binada özel yapımı, özel müteahhit yapımı. TOKİ'nin alakası yok. TOKİ'nin şantiyesi şu kısımda. Evet. Deprem konutları Çamurlu Mahallesi'nin olduğu bölgeye yapılan deprem konutlarının burası. Bu bölgeye yapılıyor şu anda. Bu yol da oraya çıkıyor şöyle.
Şu yukarısı da köy. Yani ismini herhalde oradan almış, Çamurlu bölgesi. Mahallesi demek Çamurlu Köyü oluyor galiba. Köyün dağın eteğinde. Dağ köyü yani. Kısacası. Böyle. Beydağ'ın eteği. Bu şekilde e, şu, şu apartman galiba. Oturan var herhalde bunda. Balkonlarında falan bir şeyler var onun. Karşı yukarısı köy. Şu bina bitmiş ama e, boş. İçinde oturan yok. Yani şu anda boş. Teslim edilmemiş galiba daha tam. Veya satılmamış daireler. Ama burada bayağı bir inşaat var yani. Müteahhitler olsun. Gerçi müteahhitlerin özel sektörün inşaat yapması da durulmuştu ama şimdi nasıl oldu bilmiyorum. Serbest bırakıldı mı? Tam olarak bilmiyorum onu. Şurası da okul olması lazım galiba. Şu an deprem konutlarının yapıldığı yer Çamurlu Mahallesi'nin olduğu bölgedeyiz. E, bu bölgede şu anda Beydağ eteklerinin altındayız. Yani Beydağ'ın tepesinin alt kısmı.
Şu an deprem konutlarında sadece bir tanesi yükselmiş. Ee, çalışma var. Temel açma. Ondan sonra e, kalıp birleştirme, kule işleri falan. E, operatörler, kepçe, operatörler çalışıyor şu anda, kepçelerin üstündeler. E, bayağı bir hummalı bir çalışma var ama bir yükselen bir bina yok yani, bitmiş olan bir bina, yakınına gitsek çekerdik onu da. Burada gösterecek fazla bir şey yok. Sadece inşaat alanını görek dedik. Ee, bir de nereye yapılıyor, hangi mevkiye yapılıyor falan bir bakalım dedik. Şöyle bir çevresine de bir bakalım. Yani bulunan bölgesi e, bu şekilde. E, şu anda Çamurlu Mahallesi dedikleri bölgedeyiz. E, bu bölge e, Elazığ Malatya yolunun, yani çevre yolunun hemen yan tarafı. E, buralarda neler var? İşte yani burası şehir gösteren, yani bilenler burayı eskilerden burada olanlar falan bilir. Burası şehir gösteren. E, buralarda özel kolejler, okullar, e, düğün salonları, şu karşı taraflar e, Pınarbaşı Yıldızı tarafı. E, bu bölgede hemen yani merkezi bir yer oldu artık buralar. Bayağı bir de gelişti yani bu taraf. E, biliyorsunuz bizim bu e, güney tarafı askeri bölgeydi hep. Askeri bölgeler işte biraz kısıtlayınca biraz alan açıldı Malatya'da. Yoksa bu güney tarafında, yani Beydağ tarafı kısmı hep askeri bölgeydi. E bunları kısıtladılar biraz, askerler de askeri bölgeleri başka yerlere taşıdılar. E bu gördüğünüz alanlar da eski Yimpaş binasının olduğu bina. Burada da konteyner çarşı yapacaklar herhalde Yimpaş binasının yan tarafında. Karşı taraflar hep müteahhitlerin yaptığı binalar. Yani burada bayağı bir inşaat var. Bu şekilde. Malatya'ya doğru olan kısım böyle bu şu şekil. E şu dağ tarafı zaten e, Çöşnük. Çöşnük tarafı o taraf.
E, şurası da vericilerin olduğu bir şey, tepe. Bunun arka tarafı Yıldıztepe işte. Yıldıztepe dedikleri yer. Mahallesi de orada. E, bu şekilde. Ama buranın inşaatı yani ilk başlayanlar arasında değil. Buradaki deprem konutları. Burası sonradan başladı galiba. Çok yükselen bir bina yok. E, biz o iki hafta önceki Orduzu Gelinciktepe videomuzda mesela oradaki binalar bayağı bir yükselmişti. Oranın iş, inşaat alanı biraz açılırsa oradaki biten konutları inşallah çekeceğiz. Görüntüleme yapacağız onları. Burası böyle işte. Ha, bu dağ. Ve havuz mu yapmışlar? Ya bu güney tarafında herhalde bu gidişte boş alan kalmayacak. Bu dağın tepesine doğru, zirveye doğru çıkacak herhalde bu binalar. Artık güney tarafı açıldı, boşalıyor diye. Değerli dostlar, bizden bugünlük bu kadar. Bakalım ileriki videolarda inşallah daha iyi içerikler üretmeye çalışacağız. Ha, burada şu anda durum bu şekilde. Çamurlu Mahallesi deprem konutlarının olduğu bölge. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.